Tamburacı bence kendi isteğiyle çıkartmalı.
Hayır hayır hayır. O çıkamaz kendi.
Giyecek misiniz formayı?
Giyecek. Giyecek, çıkar onu.
Yaka mikrofonunuz orada takılı.
Yaka mikrofonunu al. Kravatına tak. Ha, yavaş yavaş abi, yavaş yavaş. Soyacağız çocuğu. Dur bakalım. Buna da bir şey olmaz.
Osman abi sen de iyi mutlu oluyorsun yani.
Heh, hadi bak.
Giyiyor musunuz formayı?
Damat hazırlar gibi oldu.
Hadi bakalım.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben sözümde duracağım. Bu formayı sözümde duracağım ve giyeceğim. Osman abi sağ olsun çıkar ceketimi, eksik olmasın. Bu formayı giyeceğim. Lütfen insanlar beni buradan yanlış anlamasın. Eğer beni yanlış anlayan varsa da düzeltelim bu konuyu.
Geç şimdi bakalım o ne diyor, ona geç.
Benim tepkim başkaydı. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bu formayı giyiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tebrik ediyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Chelsea maçında gerçekten başarılar diliyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bak bir şey söyleyebilir miyim sana? Bir şey söyleyebilir miyim sana? Çıkartır mısın kravatını? Çıkart.
Çıkartayım.
Çıkart. Al ver bana.
Evet. Takacak.
Madem öyle. Hani dostluksa tamam al.
O zaman Cem, benim de sana bir sürprizim var.
Dost ver kravatını, ben de siyah beyaz kravatını takayım.
Bir dakika. Bak futbol ne biliyor musun futbol? Futbol bu.
Heh.
Bu ne?
Futbolun güzelliği bu kardeşim.
Hayda.
Bu ne? Sayın Adnan Aybaba.
Şimdi bak ben kravatı dedim.
Bu da bizim Beşiktaş'ımızın. Bak.
Tamam.
Ben de senden bunu rica edeyim.
Hazırlıklı gelmişim.
Hayır.
Burası stüdyo yalnız, biliyorsunuz değil mi?
Fark etmez.
Başka bir görünüm oldu da masanın üstü.
Ben şimdi bunu giyeyim.
Abi beden tutmuyorsa başka beden verelim.
Ben bunu giyeyim.
Ben sana ne dedim ama bak sen hiçbir şey teklif etmeden ben de dedim senin kravatını
Güzelliği bu. Evet.
Giyiyor musunuz? Bir saniye, bir saniye.
takayım, siyah beyaz kravatı dedim.
Giyiyorum.
Ver. Ben de hemen kravatı takayım.
Formayı Cem Arslan'a şart olarak mı sundunuz? Anlayamadım.
Ben de Cem'in bunu giymesini istiyorum.
Bana niye verdiniz o zaman?
Ya zaten kravatı takmak isteyen Cem formayı da seve seve
Sevgili Cem Arslan'a verin bunu.
Evet.
giyer yani.
Ama bir dakika ben formayı ben ama iddiayı ben kaybetmedim
Hiç no. Giyersin sevgili Cem, hiç fark etmez. Tamam.
Ben kaybettim.
ki.
O kaybetti ama
Evet.
Bak gel öpeyim seni.
Tamam. Ben ne dedim sana?
Ben iddiayı kaybettim. Seni tebrik ediyorum.
Tamam kardeşim.
Tamam mı?
Sağ olasın. Ben sana ne dedim?
Ama bu ne biliyorsun bak.
Sen daha hiçbir şey teklif etmeden.
Şu yaptığımız ne biliyorsun? Milyonlara mesaj olacak.
Tamam. Ben sana ne dedim?
Biliyorsun Osman abi, Ersan abi hepimiz.
Sen hiçbir şey teklif etmeden,
Heh, doğru.
ver dedim, ben de senin kravatını takayım bir jest olsun diyerekten dedim.
Doğru. Tebrik ediyoruz.
Ama forma başka bir şey. Formaya sen iddiaya girdin.
Bence bunu da giy.
Tamam.
Güzelliği de bu.
Ben şöyle tutayım formayı, giymeyeyim.
Şimdi sevgili Adnan Aybaba,
Ama tutayım şöyle
Evet.
bir mesajınız olacak mı?
formayı.
Şu anda giyiyorsunuz formayı.
Formayı, kravatı çıkart abicim. Ben de bak dedim ki sana.
Mesaj mı kaldı bu saatte sonra?
Ben
Formayı giyiyoruz. Sen de bizi öldürdün.
Sevgili Cem Arslan, siz giyecek misiniz formayı?
bir dakika. Ama ben iddiayı kaybetseydim giyerdim.
Ama bir kardeşlik mesajı veriyor
Evet bence
Ama bak ben ne
sevgili Adnan Aybaba.
bir dakika.
dedim?
Bence güzel bir görüntü olması açısından siz de giyerseniz herkese tarihi bir mesaj veririz.
Bence evet sen de bunu yap. Çünkü birçok mesaj
Tamam
sevgili Cem
burada
Şimdi o zaman
ama sen bir
giy, giy kardeşim,
izninizle bir saniye,
dakika
evet.
bir saniye. Ben de ayağa kalkmak istiyorum.
ben pazarlık yapmak istemiyorum ama şunu
Şöyle gelir misiniz?
Yok, pazarda
söyleyeceğim.
Şöyle gelir misiniz? Sevgili Adnan Aybaba buyurun.
Şunu söyleyeceğim bir dakika. Ben bunu tamam.
Şöyle gelin. Siz de böyle gelin lütfen yanıma.
Yani ben bunu niye giymek zorunda kaldığımı bana
Buyurun gelin.
güzellik.
mantıklı bir şekilde açıklayın.
Biz mesaj vereceğiz bunu.
Bir mesaj veriyor Adnan Aybaba.
Ya tamam ben mesajı veriyorum ama bak ben ne dedim?
Gençliğe, fanatizme karşı bak, fanatizme karşı.
Kravatı takarım. Ben fanatizme zaten karşıyım.
Heh, o zaman giyelim bunu.
Bu güzel tablonun içinde
Ben karşıyım.
Ben giyiyorum.
bir renk olarak bunu
Ben tuttum.
Ben de sözüm.
giymeyi istiyor musunuz şu anda?
Ya ben bunu kaybetseydim seve seve giyerdim.
Bak iddiayı ben kaybettim. Bak. Bir dakika.
Bu saate kadar böyle kıvırmazdım, giyerdim.
Cem. İddiayı ben kaybettim. Doğru mu?
Tamam, evet.
Sözümde duruyorum.
Giymeden
Doğru mu?
Tamam.
Ama bak.
giymeyeceğim mi diyorsunuz?
Bunu beraber gelin. Bak.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ben anlayamadım.
Bunu niye giydiğimi bana anlat, ben giyerim.
Mesaj verelim. Bir şey yok ki. Sen de Beşiktaş.
Beşiktaş bizim büyük bir kulübümüz.
Söylüyorum. Son kez. Son kez.
Neden giymeyeyim yani?
Peki bir susun dinleyin.
Biz burada şu mesajı gençliğe vermek zorundayız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Gençlik çünkü biliyorsun sen de statlarda orada burada doğru yola gitmiyor.
Tamam. Tamam. Evet.
Beraber bunun güzelliğini verelim, sıcaklığını yansıtalım. Ben de mutlu olayım, insanlar da mutlu olsun. Bugün Beşiktaşlar da mutlu olsun bu televizyon başında.
Sizin bütün bu gece bu beklentiniz, geriliminiz, şartınız bu muydu?
Fenerler, herkes mutlu olsun. Şimdi rahatladım oğlum.
Cem Arslan giymeden giymem mi diyorsunuz?
Bu farklı bir şey. Giysin.
Sen bir saattir Beşiktaş formasının üstüne mi oturuyordun orada? Beşiktaş forması üstüne oturulur mu ya?
Bir dakika
Ben üstüne oturmadım.
Ha?
Üstüne oturmadım.
Giyme.
Nasıl? Oradan çıktı.
Hayır.
Alttan çıkarttın formayı.
Ben orada üstüne oturmadım.
Sayın Aybaba, Sayın Adnan Aybaba.
Bu çıkartılır mı?
Buyur kardeşim.
Ayıptır ya.
Fenerbahçe formasını böyle yavaş yavaş giyiyorsunuz ama
Evet. Ne oldu?
Cem Arslan formayı giyecek misiniz?
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Kaybetseydim gururla giyerdim çünkü Fenerbahçeli adam sözünde durur.
Neden?
Ama şu anda niye giyiyorum?
Beşiktaş'ta durur işte giyiyoruz. Bak.
İyi ki giyiyorsun. 1.30'da başladı,
Ben giyerim hadi.
Şu anda Adnan Aybaba 3 hafta önce verdiği sözü tutuyor ve canlı yayında Fenerbahçe forması giyiyor.
saat 3 oldu. Tamam. Ben de bak ben de formayı tutuyorum yanında ve kravatı takacağım. Siyah beyaz kravatı.
Sevgili Teoman, rica edelim en yakın açıdan Adnan Aybaba'yı görebilirsen bir mesajı olacak sanırım.
Bizi yan yana getirir misiniz? Bizi Adnan'la yan yana.
Bu hatıra da olsun ya.
Bülent,
Bu hatıra olacak.
Buyurun.
senle yer değişelim.
Bir daha da giymeyeyim yani.
Buyurun.
Ya. Bu hatıra olacak.
Tamam bak hatıra oldu. Biz de böyle
Kes.
İlk kez mi giyiyorsunuz hayatınızda Fenerbahçe forması?
Kes. Ya bak şimdi Bülent.
ne zaman giyecek?
Ben sana neden kızıyorum ya? Böyle bir soru olmaz ki bana.
Adnan de Souza. Şöyle dön. Adnan de Souza.
Ha işte görüyorsun bak.
Şöyle dön. <laughs>
Bak şimdi görüyorsun, tahrik ediyor yani. Şimdi ben bu gerilimi attım, düzeldim, tahrik ediyor yani.
Bir mesajınız var mı Sayın Aybaba?
Elsa ama gırgır yapıyor.
Bu formayı giydiniz, Beşiktaş kaybetti.
Gırgır yapıyor. Evet.
Beşiktaşlılar da sizi takip ediyor şu anda. Beşiktaş camiasına bir mesajınız var mı?
Vallahi bunu ben giyiyorum ya.
Düzeltelim formayı.
Güzel.
Düzeltelim.
Kardeşim Beşiktaşlı adam
Ya
Arkanızda dönerseniz hangi futbolcunun forması olduğunu görsünler.
bir iddiadır bu. Bu bir espridir. Bu bir espridir. Bu bir güzelliktir. Bu bir şeydir. İddiaya
şimdi
Bir mesajınız var mı taraftarlara?
girmeyi de sen istedin.
ben bu formayı giyiyorum ya. Futbolcular da zaten sahada giymiş oldular bu formayı. Fark etmez yani. Evet abi, onlar da giymiş oldular.
Beşiktaşlı futbolcular mı?
Ben giyince onlar da giyiyor. Ben bunu giyince başkanımız da giyiyor. Bütün herkes giyiyor. Bu formayı ben giydim ya. Bir şey söyleyeceğim de söylemiyorum burada şimdi. Ters olur. Giydim formayı. Bitti. Beni konuşturma.
Her şeyi paylaşabilirsiniz Adnan Aybaba. Kime mesaj gönderiyorsunuz ben anlayamadım. Yine bir gerilim var ama.
Ya ne gerilim olacak? Ya ben sana...
Ben de bu formayı önüme koyuyorum. Kravatı da takıyorum.
Peki buyurun oturun. Adnan Aybaba sözünde durdu. Canlı yayın Verkaç'ta 3 hafta önce Cem Arslan'a verdiği sözü yerine getirdi.
Evet.
Beşiktaş İnönü Stadı'nda Fenerbahçe'ye 2-1 yenilince Fenerbahçe formasını giydi ama onu çıkarmayacaksınız Sayın Aybaba.
Neden çıkarmıyor bir dakika abi?
Programın sonuna kadar üstünüzde kalacak. İddia öyle.
Kim dedi onu? O var mı öyle bir şey?
Sayın Aybaba. Sayın Aybaba.
Evet var.
İddiada
Bir daha
Lütfen oturun.
var mı öyle bir şey?
girelim. Teoman Bey bir daha girebilir miyiz lütfen? Bak ben de sana jestimi yapıyorum. Siyah beyaz kravatı takıyorum.
Lütfen oturur musunuz?
Bravo, ikinize de bravo.
Evet. Buyurun.
Aybaba şimdi. Adnan Aybaba sözünde durdu.
Evet sevgili Adnan Aybaba.
Helal olsun.
Adnan de Souza.
Aferin. Delikanlı adam sözü.
Fenerbahçe formasını giydiniz. Bir kez daha ayaktaki mesajlarınızı iletir misiniz Beşiktaşlılara? Ben anlayamadım. Herkes giymiş oldu dediniz.
Ya bunu bana giydirenler utansın diyor, o kadar.
Bitti. Bitti. Ben burada fazla konuştum Osman abi.
Ben onlara güvendim. Bu lafı, büyük lafı ettim.
Evet, tercüme yap. Ben onlara güvendim, inandım.
Şimdi giymesem kendimden, kişiliğimden, Beşiktaşlılığımdan yara alacağım.
Bu lafı ettim. Bitti.
Bana bunu giydirenlerindir sorun.
Gel öpeyim seni.
Hadi canım.
Çok güzel konuştun.
Sağ olasın.
Bu kadar.
Kabahat senin değil. Sen sözün eri oldun. Lafını tuttun Adnan Aybaba. Ama hakikaten bu kadar yürekli davranışa seni bu duruma düşürenler utansın.
Evet Sayın Aybaba, Fenerbahçe forması üzerinizde, Alex de Souza forması, duygularınızı alayım.
Bak. Şimdi biz burada, ben burada bu formayı kafadan giymem problemler vardı. Doğru doğru. Vallahi denge bozuldu Osman abi. Öyle ağır bir şey yani. Formayı giymek de bak yanlış anlar beni.
Mikrofonda, pardon, mikrofonda sorun var mı sevgili Teoman?
Tak abi. Başka ağır şeyler var ya.
Düzgün takalım.
Nereye takacağız abi?
Şöyle. Düzeltmek zorundayım. Evet.
Bu ne kadar duracak forma üstünde?
Yayın bitene kadar üstünüzde.
Nasıl abi böyle?
E zaten senin oldu forma artık ya.
Forması.
Al yat yatağına koy gardırobun en güzel yeri.
Beşiktaş'la ilgili görüşlerinizi alayım Fenerbahçe formasıyla.
Senin oldu artık o.
Yalnız sen biraz önce şey demiştin.
Futbolculara, yönetime, teknik kadroya mesajınız var mı?
Formayı giydikten sonra Bülent yengeç dansı yapacak falan demiştin.
Yok başka ya abi.
Hayır öyle diyordu. Yengeç dansı da yapar.
Abi burada bir şey söyleyeyim mi? Benim bunu giymemin amacı esas Chelsea maçıdır.
Tabii.
Ben bunu giyerken burada bütün
Tabii.
Senin onu Chelsea,
Chelsea'ye iyi reklam.
herkese evet.
Melsea'yi bırak. Senin onu giymendeki amaç milyonların önünde bir söz verdin.
Buradan mesaj veriyorum. Tut, tamam bitti.
Ben bu programın bütün program boyunca formayla oturum dedin.
Doğru.
Eğer yenilseydi ben de bu şerefli formayla oturacaktım burada.
Evet.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray bu ülkenin önemli takımlarıdır, büyük takımlarıdır. Bu bir espridir. Mesela şöyle bir iddia da olabilirdi. Verkaç'ın bütün ekibi, kameramanı, çaycısı, rejisi, herkesi yemeğe gideceğiz diye bir iddiaya da girilebilirdi hep beraber. Yani iddianın konusu farklı olabilirdi. Sen böyle bir şeyi tercih ettin.
Şimdi
Bu senin tercihin. Üstüne basa basa söylüyorum. Bu senin tercihin. Formasına iddiaya girelim diye senin ortaya attığın bir teklif.
doğrudur.
Bunu giydin.
Doğrudur.
Başta neler yaşadın bilmediğimiz için ben sana dedim hani giymen lazım, kıvırma, etme bilmem ne.
Adnan yani giydin güzel de pek de yakıştığı söylenemez.
Neyse o güzel ama yakıştı sana yani.
Saçlar siyah beyaz, burası sarı.
Benim de saçlar siyah beyaz.
Sen bunu çıkar artık bulaşır sonra.
Evet.
Vallahi bulaşır yani.
Son bir
Siner. Üstüne siner.
şey söyleyeceğim. Bu da önemli. Ben buraya gelmeyi düşünmedim. Doğru. Söz verdiğim için geldim. Bu da doğru.
Teşekkür ederiz.
Problem yaşadığım için terk ettim stüdyoyu. Bu da çok doğru baskılardan dolayı. Ama sonunda da bu formayı giydim.
Peki ne oldu? Arada o problemi çözdün mü?
Bu da doğru.
Konuştun mu? Ne yaptın? Yaşadığın problem şu anda hala duruyor mu yoksa problemlere göğüs gererek mi giydin?
Ne abi? Sıcak bastı, sıcak dur, sıcak bastı hocam. Sıcak bastı, ben bunu çıkarayım.
Ama verdiğin söz var.
Tamam.
Abi ya tamam.
Bilmiyorum.
Ben sözümde durdum, yeter. Bu fazla girmez.
Ya, tamam.
Tamam bitti Bülent.
Giydi, bitti.
Program sonuna kadar üstünüzde.
Olmaz abi, ben seni öldüreceğim seni program sonunda. Giydik işte. Allah Allah ya. Giymedim abicim ben bunu.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman
Millet söz veriyor bikini giymiyor.
Teoman'ın girmesi lazım.
Bak millet söz veriyor bikini giymiyor.
Ya ama o onun
Biz bunu giyiyoruz. Vallahi billahi abi.
bir şey söyleyeceğim.
Latife, latife, latif gerek, iddia, iddia.
Latif.
Çıkar arkadaş, tamam.
İddia iddia. Bitti abi, ben sözümde
Bir şey
Bitti.
durdum.
söyleyeceğim.
O kadar da değil.
O onun yapısı, bu senin yapın.
Bak bikini bak.
Tabii.
Ben desem şurada bikini giyiyorum.
Bunun yapısı sağlanmış.
Burada yemin ediyorum burada bikini giyerdim. Bana yakışır çünkü vücudum güzel.
Ha.
İyi ki öyle de.
Hakikaten.
Sevgili Adnan Aybaba, sevgili Adnan Aybaba,
Vallahi yakışır bana.
Haftaya da
Sana tanga bile uyar be.
sevgili Adnan Aybaba,
bikiniyle gel o zaman.
Abi yakışır bana.
sevgili Adnan Aybaba.
Sana tanga da uyar.
Forma üzerinizde kalacak çünkü verdiğiniz söz böyle.
Neden abi?
Adnan vücudun güzelse Zeki Başeskioğlu'yla
Böyle bir yayınlıyorsunuz ya 10 kere
Size de bu yakışır.
konuşayım, Zeki Triko'yla.
Bak bir dakika. Yakışır da benim VTR'de var mı böyle bir söz?
Yayın sonuna kadar.
Yayın sonuna kadar.
Abi Teoman girer misin? Allah'ın adını veriyorum. Ne olur girer misin ya?
Yayın sonuna kadar var mı abiciğim?
Ne olur girer misin? Teoman Allah'ın adını verdim ya.
Cem güzel kardeşim ben bunu giydim.
Gir.